Almanya Federal Sivil Savunma ve Afet Yardımı Dairesi, artan riskler nedeniyle vatandaşları uzun süreli elektrik kesintileri ve diğer kriz durumlarına karşı hazırlıklı olmaya çağırdı. B B K Başkan Yardımcısı Ren Funk, kritik altyapıya yönelik saldırıların artış gösterdiğine dikkat çekerek, her hanenin en az üç gün boyunca kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde hazırlıklı olması gerektiğini belirtti. Ren Funk, her ne kadar acil durumlar gerçekleşmeyebilir, ancak her an mümkün olduğunu unutmamalıyız. Uzun süreli elektrik kesintileri de dahil olmak üzere beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olun ifadelerini kullandı. Funk, elektrik kesintilerinin ışık, ocak, internet, su temini ve A T M'lerin kullanımını etkileyebileceğini vurguladı. Funk, kriz hazırlıklarının yüksek maliyetli olmadığını belirterek şu önerilerde bulundu. Elektrikten bağımsız ışık kaynakları, pilli lambalar, mumlar, kibrit, kişi başına günlük bir buçuk litre su, içme ve hijyen amaçlı, yetmiş iki saatlik dayanıklı gıda stoğu, konserveler, çiğ tüketilebilen yiyecekler, kuru yemişler, bisküviler, tuzlu çubuklar. Ayrıca bilgi alımı için pilli veya kurmalı bir radyo ve elektrik kesintisinde kullanılmak üzere nakit para bulundurulması da önerildi.